Toplantı varmış.
Nereden çıktı ki bu toplantı şimdi?
Mine hocam acilmiş.
Ruh hastasının biri şikayet etmiştir yine.
Vallahi ortamda tuhaf bir hava var. Ben demiş olayım da.
Buyurun geçin arkadaşlar. Metin hocamıza hoş geldiniz deyin.
Merhaba.
Hoş geldin Metin hocam.
Hoş bulduk.
Evet. Soruşturma incelendi. Metin hocamız herhangi bir usulsüzlüğe bulaşmamış. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Sizden herkesin önünde özür dilerim hocam.
Canım olur mu öyle şey? Siz hastanenin prestijini korumaya çalışıyordunuz. Olur böyle şeyler.
Ya yapmayın. Allah aşkına yapmayın böyle.
Cenk hocam, söyleyeceklerim henüz bitmedi.
Şevket Bey, müsaade ederseniz bundan sonrasına ben devam edeyim.
Buyurun Metin hocam.
<sighs> Arkadaşlar, başhekimlik görevime geri döndüm. Ayrıca hastanenin yeni ortağıyım.
Olamaz.
Bana müsaade o zaman, yolcu yoluna demişler değil mi?
Hocam, lütfen. Böyle bir durumda sizi işten çıkarmak hiç profesyonelce olmaz. Geçmişte bir şeyler yaşadık tabii ama sizden içtenlikle özür diliyorum.
Bunun altından bir inlik çıkmazsa benim adım da Mine değil.
Dur bakalım.
Mineciğim, özür dilerim Mineciğim dedim, ağız alışkanlığı. Aynı şekilde kabul edersen senden de özür dilemek istiyorum. Bu süreçte bazı tatsız şeyler yaşadık. Arkadaşlar, kimse mutsuz olduğu bir yerde çalışmaz. Sizden ricam bundan sonra hepimizin beyaz bir sayfa açıp bu hastanenin ayağa kalkması, daha iyi günlere gelmesi için hep beraber çalışmamızdır. Evet. Herkes işine devam edebilir.